Canı cehenneme. Bütün bu İsrail'in de, Amerika'nın da, NATO'nun da hepsinin canı cehenneme. Bizim kendimize bir an önce gelmemiz lazım. Yeter artık. Yeter artık. Milletimiz yıllardan beri uyutulmaktadır. Yeter artık. Milletin dayanacak sabrı kalmamıştır, tahammülü kalmamıştır. Bugün NATO ülkelerinden bir tane dostumuz var mı? Fehri Erdal nerede şimdi?
Avrupa'da bir yerde.
Norveç, Danimarka, Roj TV nerede? Bütün NATO ülkelerine bakın. PKK'da yakalanan mayınlar kimin mayını? NATO ülkelerinin mayını.
Peki biz NATO'dan çıkalım mı? Siz onu diyorsunuz.
Kesinlikle bizim NATO'da işimiz... Bize ne dendi? Yıllardan beri Sovyet tehdidi, Sovyet tehdidi, Sovyet... Ne oldu? Geldi Amerika komşumuz oldu bizim. O halde bizim NATO'da falan. Canı cehenneme bu NATO'nun. Canı cehenneme bu İsrail'in. Yeter artık. Bugün Türkiye'den alınan bütün silahların hepsinin altında İsrail'e ödediğimiz milyar dolar. Bakın bugün 160 tane tankımızın akıbeti meçhul, biliyor musunuz? Nereye gittiği meçhul. Tanesini 5 milyon dolara yaptırdığımız tankın sıfırı 4,5 milyon dolara Suudi Arabistan ordusu aldı. Leclerc tanklarını. Böyle şey olur mu?